Bir gün önce aldığınız makarna atıyorum e, yedi doksan dokuz lira diyor. Ertesi günü gidiyorsun dokuz lira oluyor, on bir lira oluyor.
Bizim halkımız dışarı çıkıp ailesine en ufak bir şey alamazken Suriyeliler, Afganlar ya da bilemediğim daha birçok uyruk bizim ülkemizde cennet bir şekilde yaşıyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız asgari ücreti açıkladığında otuzlu yumurta yirmi sekiz liraydı. beş Temmuz günü yirmi dört saatte Türkiye'de ne oldu da aynı yumurta kırk sekiz lira oldu?
TÜİK enflasyon oranını açıkladı. TÜİK'e göre Eylül ayında enflasyon yüzde üç artarak yüzde seksen üç virgül kırk beş oldu. Biz de Rapor Sokak'ta ekibi olarak vatandaşlara TÜİK'in açıkladığı verileri sorduk. Buyurun izleyelim.
Kendi işletmem var beyefendi. Kendi yaşam standartlarımı düşününce e, rakam hakikaten yükseliyor. Ama gelen insanlara bakıyorum. E, alım gücü yükseldi ya da TÜİK hakikaten burada da az söylemiş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bilemeyeceğim yani. Anlatabildim mi söylemek istediğimi? Muhtemelen şey, e, gelirin eşit dağılmadığı ya da gerektiği gibi dağılmadığı bir durumdan söz edebiliriz.
TÜİK rakamlarına güvenmemiz lazım. Değil mi? Bir devlet kurumu olarak da. Onun haricinde yani milletin yüz elli, iki yüz, üç yüz dediği enflasyon bana göre uydurma bir söz. Gayet normal. Düşecektir de inşallah. Yıl sonunda altmışın altına çekmeleri lazım. İnşallah da bu gidişte çekilecek. İnecek yani.
Vallahi şu an durum çok kötü. Benim hissettiğim enflasyon oranı yüzde seksen üç değil yüzde yüz seksen üç. Ee, her şey bir anda çok fazla fırladı. Bu durumdan hiç memnun değiliz. Ee, bir an önce ekonomi hakkında bir planlama, yeni bir yöntem geliştirmeleri gerekiyor. Çünkü halk şu an yine biz bir şekilde geçiniyoruz ama çok daha kötü durumda olanlar da var. Ee, burada sadece halk tabiriyle tuzu kuru olanlar değil de e, kendilerini düşünmektense birazcık daha kötü durumlu insanları da düşünmeliler. Çünkü e, ben iyiyim, o iyi, tamam ama daha kötü olanlar için kim ne yapacak? E, acilen el atılması gerekiyor. Yani midenizin üçte birini doldurun diyerek e, saray lüks içinde yaşarken halkımız bu şekilde yok sayılamaz. Ben kesinlikle e, ya yönetimin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. E, nerede yayınlanacak bu bilmiyorum ama benim düşüncem bu yönde. Çünkü kimse elini cebine atıp da halka bir şey yapmıyor. Biz Suriyeliler, Afganlar yerine kendi halkımıza sahip çıkmalıyız.
<laughs> Yani önemli olan burada Türk halkı. Biz kendi ülkemizde mülteci konumundayız. Bizim halkımız dışarı çıkıp ailesine en ufak bir şey alamazken Suriyeliler, Afganlar ya da bilemediğim daha birçok uyruk bizim ülkemizde cennet bir şekilde yaşıyor. Ben buna tamamıyla karşıyım. Bu ülkenin sahibi biziz. Ekonomi olsun, siyasi konularda olsun daha çok halka önem verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani ben doğru bulmuyorum ama şu an bu gidişatla yükselmesi de kaçınılmaz zaten. Yani daha da yükselebilir. Mecburen buna uyum sağlamak zorundayız şu anda. Yani mecburen bir şeyler kabul ettiriliyor şu an bize.
Sizin hissettiğiniz enflasyon oranı kaç? Bu yıl sonunda kaç olur?
Yani onu hiç tahmin edemiyorum çünkü her an her dengenin değişebilmesi muhtemel yani.
Açıkçası TÜİK'in gösterdiği verilere çok güvenmiyorum. Onun dışında e, hissedilen e, oranın yüzde seksen üç değil daha fazlası olduğunu düşünüyorum. Yani hatta yüzde yüz yetmişlik bir oran, oran olduğunu düşünüyorum. Çünkü internette gösterilenler böyle bu şekilde. Onun dışında ben bir öğrenci olarak da e, bu geçim sıkıntısını, bu oranı daha fazla hissediyorum yani. Artık içtiğim sigarayı, yediğim ekmeği bile sayıyorum yani. Güne bölmek zorundayım. Yani enflasyonun gidişatının yani beş sene içerisinde çok değişeceğini sanmıyorum. Şu an hükümet değişse bile çok zor bir e, şeyi ele alacak. Yani ülkeyi, ekonomiyi ele alacak. Yani beş sene bu şekilde devam edeceğiz gibi geliyor.
Sebebi nedir biliyor musun? Sebebi e, bizim e, toplumumuzda maalesef ki maalesef stokçu tabir ettiğimiz bir kesim türedi. Ben şöyle örnek vereyim size. dört Temmuz günü Sayın Cumhurbaşkanımız asgari ücreti açıkladığında otuzlu yumurta yirmi sekiz liraydı. beş Temmuz günü yirmi dört saatte Türkiye'de ne oldu da aynı yumurta kırk sekiz lira oldu? Onu demek istiyorum. Şimdi tabii devlet de bunların hakkından gelemez. Adam şimdi stok yapmış, üstüne on lira zam koysa milyon milyon para kazanıyor. Şu anda hissedilen enflasyon oranımız çok yüksek. Ama sebebi de ekonomik hatalar değil. Tamamen tamamen belli bir kesimin stoklamış olduğu ürünler. Adam stoğa koyuyor yani. Piyasaya sürmektense bol sürerse ucuzlayacak, az sürüyor, zam bekliyor. Zam yapıyor. Hepsi de işbirliği içinde. Bunun e, dünyada hiçbir ülke önüne geçemedi. Biz de geçemeyiz yani. Vatandaş olarak tepki onu da gösteremeyiz. Bakalım.
TÜİK'in verdiği rakamlar <laughs> tabii e, değerlendirmeyi neyle yapıyorlar bilmiyorum ama yani bu herkes tarafından biliniyor artık, e, piyasada E, enflasyon anlamında diyeyim, çok afaki enflasyon var. Şöyle ki yani bir gün önce aldığınız makarna atıyorum e, yedi doksan dokuz lira diyor. Ertesi günü gidiyorsun dokuz lira oluyor, on bir lira oluyor. Yani bu fiyat artışları yani şu dünya konjonktüründe normal. Yani şöyle normal. Artık millet alıştı. Ee, yani ben e, şöyle örnek vereyim. Eskiden mesela müşteriye bir iş yapıyordun. Çok büyük pazarlıklar oluyordu. Şimdi artık adam alışmış, tamam diyor, iyi yap gel diyor. Yani artık e, rutin hale dönüşmüş. E, bunun da şeyi bence herkes anladı yavaş yavaş. Yani e, sadece yani yönetimle alakalı motomont değil. Tabii yönetimde eksikleri var ama e, dünya konjonktüründe olan olayların buraya yansıması var. Bir de artık doların da bir esprisi kalmadı. Dolar yükselse de düşse de ertesi günü zam mı yapıyorlar yani.